Ah, cadı, oh, cadı teyze gelmiş ve cadı teyzenin elinde.
Teyze
Cadı teyze elindeki nedir? Kedimi mi aldın sen? Cadı teyze kedimi bırak. Cadı teyze lütfen o kediyi bırak.
Hadi kediyi kafese koydum.
Cadı teyze kedimi bırak. Ver bana kedimi. Cadı teyze lütfen.
Kediyi kafese koydum.
Saklama kediyi cadı teyze. Cadı teyze getir kediyi. Cadı teyze lütfen kedimi bana getir. Nereye koydun cadı teyze kediyi? Ver bana, sana süt vereceğim cadı teyze. Kedimi bana verirsen sana süt vereceğim. Ver bana. Oo, kedicik kaçalım gel. Kedicik gel. Kaç kedicik kaç. Cadı teyze geliyor. Kaç. Ay ay kedicik düştü. Ver kediyi. Ver tamam sen ver. Süt vereceğim. Aa. Aa. Sen de kimsin? Sen de kimsin Deniz Eren'in oyuncaklarını almışsın? Cadı teyzenin torunu musun yoksa sen? Bakalım da. Aa, cadı teyzenin torunu. Yalnız onlar Deniz Eren'in oyuncakları. Seni görürse çok üzülür. Ambulans alabilir miyim? Ambulans alabilir miyim cadı teyzenin torunu? Ay. Cadı teyzenin torunu, ben seni de sevdim biliyor musun? Deniz Eren'in arkadaş olmak ister misin? Ambulansı çalıştır bakalım nasıl çalıştırıyorsun. Bak burada da adamların varmış senin, ambulansa yerleştirebilirsin. Deniz Eren'in oyuncaklarını paylaşabiliriz seninle. Yalnız bizi rahat... Aa, çalıştır bakalım, hani göremiyorum.
Sesini.
Aa, ışıklı ambulansı varmış cadı teyzenin torununun. Bak buradan da adamları koyuyorsun galiba sen. Cadı teyzenin torunu. Buradan adamları mı taşıyorsun?
Evet.
Şimşek McQueen de varmış bak burada cadı teyzenin torunu. Sen eğer iyi, iyi olursan biz seninle Deniz Eren'in oyuncaklarını paylaşabiliriz. Tamam mı?
Evet.
Aa, bozulmuş bu. Yok. Burada. Bak cadı teyzenin torunu, sana araba veriyorum. Ama bundan sonra evimize izinsiz girmek yok, anlaştık mı?
Tamam.
Bir daha izinsiz girmek yok. Tamam cadı teyzenin torunu. Al bakalım. Deniz Eren'in beşiğine yatmak da yok. Tamam mı?